Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Yemek Belgeseli kanalıma hoş geldiniz. Hepimiz kışa girmeden yavaş yavaş kış hazırlıkları yapmaya başladık. Ben de pazardan 2 kilo barbunya aldım ve ayıkladım. Sizlere derin dondurucuya nasıl kaldırdığımı paylaşmak istedim. Öncelikle barbunyaları 3-4 defa güzelce yıkıyorum. İyice yıkayıp arındırdıktan sonra suyunun süzülmesi için süzgece alıyorum. Suyu süzüldükten sonra barbunyaları kuruması için bir tepsiye yerleştirdim. Kuruyana kadar tepside bu şekilde tutuyorum arkadaşlar. Ara ara da şöyle bir barbunyalarınızı karıştırmanızı öneririm. Yaklaşık bir saat kadar beklettim. Şimdi paketleme işlemine geçiyorum. Yanıma şöyle 2 adet buzdolabı poşeti aldım. Barbunyaları eşit bir şekilde her ikisine paylaştırıyorum. Arkadaşlarım şöyle poşeti düzelttikten sonra bir pipet yardımı ile poşetin havasını alıyoruz. Böyle havasını alıp vakumlayarak atmak çok iyi oluyor. Hem yerden tasarruf etmiş oluyoruz hem de buzlanma yapmıyor. Buzlanma yapmadığı için de hangi ürün olduğunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Diğer poşetim için de aynı işlemi yapıyorum. Düzeltip pipet yardımıyla vakumluyorum. Tüm işlem bu kadar arkadaşlarım. Oldukça pratik ve zahmetsiz bir işlem. Umarım sizler de yapar, afiyetle tüketirsiniz. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.